Arkadaşlar sizlerle birlikte slime videosu çekiyoruz. Arkadaşlar uyandığım an çekiyorum şu an. Heyecanlandım. Bugün benim doğum günüm bu arada. Babam slime'lar aldı. Arkadaşlar şöyle hangi renkten başlayalım? Bence turuncu, maviden başlayalım. Sarı ya da mavi. Dur. Sarıdan başlayalım ya. Sarı en doğal rengi. Arkadaşlar şuradan da alayım. Sarı bence iyi görünecek. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. <laughs> Şöyle arkadaşlar çok görünüyor sarı. Bakın. Oo. <laughs> Domdik. Arkadaşlar. En yükseğe çıkardım şu an. Arkadaşlar şu an çok yüksekte. Akıp gidiyor. Arkadaşlar şimdi patlatma zamanı. Olmuyor. Yeşil. Maviye geçelim şimdi. Arkadaşlar hepsi bir dakika sürüyor. Kaç tane slime'ımız var? 5. 5 dakika sürecek. Şimdi maviye geçelim. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu arada Minecraft videomu izlemeyi unutmayın. Bomba gibi oldu Minecraft videosu. Şöyle. Yerine geçelim. Elmas bir şeyler yapışıyor arkadaşlar. Dolaba koyun. Dolaba koymazsanız ilk defa oynayamazsınız. Ben bunları bir gün dolaba koydum yani. Size vallahi anlatmıyor. Sizi çağırıyorum. Ay, tarihim. Konuşmayı bilmiyorum ya. Şöyle şöyle şöyle. Allah çok güzel oldu. Şöyle şöyle arkadaşlar şu kenarlarını da alıyorum. Aldım. Az bir şey şurada kaldı.
Bakın turuncu da bence çok güzel. Ama çıtlıyor. En iyi özelliği bu bence. Arkadaşlar elimi görüyorsunuz. Siz belki oradan görmüyorsunuz da. Elim çok pis oldu şu an. Koyalım. Başka birisine geçelim. Arkadaşlar video 3 dakika sürmüş. Şimdi hangi renkte başlayalım? Hangi renk, hangi renk? Maviyi kullandık. Turuncuyu kullandık. Sarıyı kullandık. Aa arkadaşlar. Ben bir şey söylemeyi unuttum galiba. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeşille oynayalım. Böyle görünene bakmayın. Belki iyi çıkacak. <laughs> Ne dedim? Ne dedim ben? Ne dedim? Ne dedim? Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın ama şunun rengine bakın. Arkadaşlar ses gelmiyorsa boş verin. Arkadaşlar neyse, kardeşim ağlıyor. Şöyle çok güzel rengi ama ya. Bayıldım. Bu iyi bir domik. Domik bu. Bakın. Arkadaşlar siz bir yeri görmüyorsunuz. Bakın. Ben tam yapamadım. Bakın. Bak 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 bak. Oynuyorum resmen. Arkadaşlar son olarak mora geçelim diyecektim de. Çok az daha şunu oynayalım. Arkadaşlar böyle tarz videolar gelmesin istiyorsanız abonemizi 40 yapalım. Abone 37'de kaldı ya, ne oluyor? Arkadaşlar içinde kıl var. <coughs> Elhamdülillah. Arkadaşlar son olarak mora geçelim. 6 dakika sürdü. Oha. Slime'ı 5 dakika mı sürdü? Arkadaşlar videoyu kapatıyordum. Mora geçelim. Ya.
Oynayalım. Çıkmıyor bu. Bu kadar çıkartabildim. Görünmüyor da. <laughs> Bakın dolu kırmızı. Bu mu daha iyi? Bu mu daha iyi? Bence bu. Arkadaşlar muazzam tavsiye etmem niye mi? Arkadaşlar yine çocuk ağlıyor. Ama bunları tavsiye etmem. İsterseniz videoyu bitirelim. Bir dahakine yine çekeriz belki. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şu slime'ları toplayayım, videoyu bitireceğim. Görüşürüz.